Beş saat mi satıyorum?
Bir tane kemiği olan var mı?
Al- aldın mı saati?
Eyvallah.
Kanalı, Kanalı bir daha desene.
Aldım.
ne, ne oldu? Kaçırdım ben ya.
Beş saat mi satıyorum?
Ya ya.
Ben ne saat var zaten?
Oğlum ben Bono'yu görünce gülmem geliyor. Aa, Bono'yu kameraya baksana bak.
Aa! Bebek efekti yapıyordu ya.
Ya, ya bu nasıl bir tepki? Kanka bu ne ananı s**. Ya bu nasıl bir tepki?
Kim oğlum bu adam?
Abi bunu vurduralım.
Vurduralım mı?
Oynasın bari belki
Oğlum, yayın bitseydi.
Ya bu Reddit'e birazcık önem verin ya şu Reddit'e. Allah aşkına. Ananı s**eyim. Oğlum bunu niye onaylıyorsunuz? Geri zekalı modlar. Geri zekalı modlar. Bunu neden onayladınız lan?
Revive'ladım, kalkmıyor mu?
Kalkmıyor. Kalktı.
Kalktı kalktı şu an ayakta.
Lan harbiden kalktı bu sefer. Tamam oğlum bir daha yapma ya. Net kalktı. Tam kalktı yani.
Nasıl yani?
Yani kalktı tam anlamıyla.
Ha, uçağı mı diyorsun?
Aha, uçağı kaldırdım.
Benim paranın beşte birini açıklamışlar abi ya.
Zayıf... <laughs> Ulan diyorum niye o kadar az açıkladılar ya? <laughs> O vergiler ya o açıdan. <laughs> Vergi onlar. Yani ciro hesaplamasını bilmeyen çocuklar tabii düz mantık düşünüyor. Oo, beş yüz bin dolar çarp sekizde aylık alıyor. <laughs> aylık, aylık ona da çok güldüm. Nasıl yani? Şimdi bizim Twitch yayıncıları aylık dört buçuk milyon mu kazanıyor? Bu çocuk. <laughs> Ya çok şu an şakamatik gibi orası. Ben açıp okuyorum. Aa şey diyen olmuş. Elraenn paralara da bot atmış.
Abla beslediğin en ilginç hayvan neydi? Batu izliyor mu?
Çok mu komik?
Ben şuraya bir şey koyacağım ya. Ben çok küçük mü oluyorum koltukta oturunca sizce? Şuraya bir şey koyup geleyim.
You wanna take photo? Yeah, yeah okay.
Çekinmem, çekinmem. Lan bu neler yapar bu çocuğu.
Let's take a photo.
Kim yazdı onu amına koyayım ki? Malzeme topluyor kardeş.
Takımdakiler trollemeyin hadi aslanlarım. Şu an takımsınız.
Trollemeyin.
Trollemeyin.
Basın basın.
Basın.
Bas, bas.
Gerçekten kazanma oynayın. Birlikte olur bu iş. Hadi aslanım. İpi koltuk altına al. Boşla. Geri çek.
Git sonra çek.
Evet topluyorsunuz. Topluyorsunuz.
Bak beyaz bereli bırakıyor bak.
Üç adım ileri iki adım geri. Hadi alıyorsunuz.
Hadi.
Hadi Mertlerin takımdaki.
Hadi ekip asıl.
Bütün sıfır on iki yaş grubuna söylüyorum. Basın.
Oğlum bundan sonra şu an var ya flick shot'ım fena.
Basın. Ne zaman Ne zaman basacaksın? Hadi lan.
Oğlum bunu geçerseniz üç bin doksan veriyorum. Hadi.
Klip alın.
üç bin doksan vereceğim bas. Bas. <laughs> Basın yeniyorsunuz. üç bin doksan.
Abi basmaya başladılar.
üç bin doksan. üç bin doksan helal olsun. Helal olsun.
Helal olsun.
Şaka yaptım ama olsun. Kazandım.
Vay orospu.
Arkadaşlar flört ettim. Bak, açıkça söyleyeyim flört ettim. Ya o çocuğu bak şimdi salak salak konuşma. Ne anlatıyorsun ya sen? Salağa bak ne çat çat. Mal mısın nesin? Flört ettim a**ına koyayım. Sana ne benim özel hayatımdan ya?
Özel hayatını yaşarken ben yan odada uyuyordum amına koyayım ya. Oha oha. Bu işte yan odada uyuyor mevzusu. Bunun devamı bu a**ına koyayım. Birleştirin ya.
Ulan öyle bir uyandım ki kafayı yersin ya. Öyle bir uyandım ki Okan abi yazmış, Kemal yazmış, şey böyle Twitter'a bir girdim ananı s**eyim dedim. Kazancım ortada. <laughs> Ananı s**eyim dedim ya, bu ne ara bu açıklandı ya, ne ara açıkladık dedim ya bunu. Ondan sonra ondan sonra bir baktım. Ondan sonra bir baktım tamam herkesinki çıkmış, tamam dedim o zaman mantıklı dedim, olur yani.
Ya Aybars'ı gördüm, Aybars'ı gördüm.
Supra!
Rıza.
Figenciğim.
Aa,
Canım yordum seni de ya.
Aa, rica ederim ne demek. Nereye deleceğiz?
Kız arka... La havle, la havle. Ah,
Yordum seni de ya.
Aa, Rica ederim ne demek.
daha neler? <laughs> Oy, matkap Rıza mı be?
Nereye deleceğiz?
Bu ne kalabalık Seçil Hanım.
Bu ne kalabalık, bu ne kalabalık.
Evet kızlar.
Abicim circle dışında durabilirsiniz. Bire kadar son canınız birde kalacak ama ölmeyeceksiniz.
Aynen öyle. Custom bende ses vermeyin.
Custom game, custom. Bunu bilen yok. Bilen yok. En dıştan girersiniz. Bekleyin. Takımı bozmayın ama birbirinizi öldürmeyin.
Aynen. İkiniz yan yana
Lan inanma inanma atla atla. Bunlar şeytan, bunlara uyulmaz.
Oğlum ne şeytanı Hayır, bire kadar Oğlum bak.
Lan manyak. Bire kadar duruyor canım. Bire kadar. Bak ölmeyecek şimdi. Arkadaşın düştü, git kaldırsana.
Bu ne sorumsuzluk?
Arkadaşını kaldır arkadaşını.
Hani kadar
Ama bu ayıptır, ayıp, ayıp.
Bak, bir şey söyleyeceğim.
Kore'den size öpücük getireceğiz.
Bir şey söyleyeceğim. Saymam.
Ben otuz...
Kore'den size buzdolabı mıknatısı getireceğim bir tane. Görüşürüz.
Bye bye. Başka kim kaldı?
And I'm feeling good. Dum, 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 dum. Fish in the sea, you know how I feel.